Merhabalar. Bugün bir durum takip videosuyla karşınızdayız. Geçen video size klanımı tanıtmıştım. Yani benim klanım değil, başkasının için katıldım. Siz de katılın ki güzel yerlere gelelim. Yani bir şey oldu, o yüzden size duvarı göster. Şimdi görevlerimi tamamlayacağım. Çünkü artık ne artık oğlum, ezelden beri para yatıramadım, para yatırmadığım için çekecek konu yok. Bu akşam Nono Live'da yayın açacağım. Hatta sizinle beraber Nono Live'ı sizinle beraber indirmeyeceğim ya da. Linki ben şeye yazacağım. Başlığa. Nono Live linkimi. O yüzden şimdi biraz görev yapalım. Başlığa ben yazacağım. Nono Live şu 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 diye. Bu linki yazdığım zaman yayınıma gelebilirsiniz.
You wanna play the flame game? Time to hibernate.
Hemen öldüm. Yayınları niye açıyoruz biliyor musunuz? Çünkü sizinle beraber önce tek başıma güç ligi gireceğim biraz. Niye tek başıma açıklayacağım. Çünkü tek başıma girmemin sebebi size şey düşürmek, size rütbe düşürmek istememem. Önce tüm haritaları ezberleyip Brawlify uygulamasından onların şeyine bakacağız. Onlar da iyi üçlülere. Bir üçlü seçerim ben. Ya da beraber seçeriz. Bir üçlü seçeriz. Yani çıkan haritalar az çok belli zaten. Çünkü hep aynı haritaları veriyor. O haritaların üçlülerini bulabilirsek ben bir kağıda yazarım onu yayında. Size söylerim. Sen şunu al, ben bunu alayım. Sen de şunu al. Ondan sonra tabii ki yanıma gelenler de hem yayında dursun, yayını küçültüp, Nono Live yayınını küçültüp yanına alsın. Çünkü niye biliyor musunuz? Size oradan karakterleri söyleyeceğim. Şunu alın, bunu alın diye. Oyundaki ismini de sesleneceğim. Mesela Gamer Pro diye biri geldi. Gamer Pro sen Stu'yu al. Öyle.
Öyle güzel rütbe atlamamız lazım. Geçen videoda açıklamıştım, tekrar açıklayacağım. Niye bir anda güç ligine girmem lazım oldu? Çünkü şu altın biletler ucuz gözüküyor değil mi? yetmiş beş. yetmiş beş yıldız puanı. Ama birkaç tane alınca batırıyor yani beni. Yıldız puanı olarak batırıyor hesabı. Birkaç kere alınca. Hem üç günde bir almam lazım oluyor sürekli. iki tane. üç günde bir dört tane almam lazım oluyor. Yani bayağı bir yıldız puanı istiyor. Yani elmasla alacak kadar keriz yoktur herhalde. O yüzden yıldız puanı kasacağız. Brawl Talk falan da yaklaşıyor. Bu sezon bitince alırız yıldız puanlarımızı. Herkes biter artık. Hatta gelenler kulübe de gelir. Kulüp liginde oynarız. Bir de kulüp içi ticaret gelirse çok iyi olur. Çünkü iki bin yirmi ikide yılbaşı güncellemesinde demişlerdi ya, ben demiyorum bunu. Supercell partneri YouTuber'lar diyor. Kulüplerle ilgili yeni bir şeyler gelecekmiş. Yani bu ilk yarısıymış. O yüzden şey, o yüzden yıldız puanına ihtiyacımız var. Ve kulübe, kulübe üyeye de ihtiyacımız var. Kulüp içi takas gelirse güzel olur. Güzel takas yaparız. Clash Royale'deki gibi. Güç puanı takaslarız. Karakter takaslama aykırı Brawl Stars'ın sistemine. Çünkü o karakterle aldığın kupalar nereye gidecek? Bence elmas takaslanır, altın. Ondan sonra. Mesela yok oğlum, takaslanmaz. Aynı olur çünkü on elmas verirsin, on elmas alırsın. Bir etkisi olmaz senin için. Ama birbirinize elmas altın verme olursa ben yan hesaplarımdan full elmas vereceğim bu hesaba. Çok güzel içerikler yapabiliriz o zaman. O yüzden arkadaşlar kulübe gelin. Birbirinizin hesaplarına bir şey satmayın.
Found the fire exit.
Ne yapıyorsun? İyiyim. Emre de geldi.
Bu arada ses olduğunu daha, daha yeni fark ettim.
Hı. Videoyu arkadaşlar çektiğim an yüklemeyeceğim. Nonolive'ı indireceğim. Ondan sonra yüklemesine başlatacağım. Çünkü Nonolive linkimi başlığa koyacağım için alttan başlığa bakın neymiş.
Eğer linkimi koymadıysam bir şeyler ters gitmiştir. Ama genelde yayın ismini veririm, yayına gelirsiniz.
Does anyone have a fire extinguisher?
Şu görevleri bitirmeden videoyu kapayasım yok. Yüklenmesi sürsün çünkü biraz. Nonolive'ı ayarlayacağım da o yüklenene kadar. Sürsün biraz yüklenmesi. Hem Brawl Pass'e bakmadım ha, belki bir şey açabiliyoruz. Aslında bir şey açamayız ki, on elmas var. Yani hayallerim var ama hayallerim için biraz birazcık insan gerekiyor. Topluluk gerekiyor. Hayallerim için topluluk gerekiyor. Topluluk da sizsiniz.
Does anyone have a fire extinguisher?
Hele bir hesabım var ya, yüz on taşı var. Onu buna versem yüz onunu da. Diğer hesaplardan takviye yapsam Brawl Pass alıyorum zaten. Ama özelliğin bu sezon bitmeden gelmesi lazım. Aslında bu sezonu almam ya. Bitiyor zaten.
I'm flaming with fury. I will
Alan aldı artık. O Gears'ı var. Hangi Gears? Adamın Gears'ı var bu arada Squeak'in. Squeak canını fulle de göreyim. Neyse bu videoyu yüklemem arkadaşlar.
Does anyone have a fire extinguisher?
Tamam.